Acıbadem Kayseri Hastanesi Kadın Doğum Uzmanı Doktor Ayşe Dişli Gürler, erken dönemde belirti vermeyen yumurtalık kanserine karşı rutin jinekolojik kontrollerin çok önemli olduğunu söyledi. Doktor Gürler bunun yanı sıra hazımsızlık, sindirim sistemi problemleri, idrar yapmayla ilgili şikayetler, karında şişlik, ele gelen kitle, bazen regl düzensizlikleri gibi belirtilere dikkat edilmesi gerektiğini vurguladı.
Yumurtalıklar doğurganlık çağındaki kadınların hormonlarını salgılamakla, sağlıklı bir kadın olmakla görevli organlar. Yumurtalıklar dediğimizde iki tarz hücrelerden aslında oluştuğunu görmekteyiz. Epitelyum ve embriyonik döneme ait hücreler. Bu hücrelerin kontrolsüz çoğaldıklarında yumurtalık kanserine neden olduklarını görüyoruz. Ve e, kanser neden olduklarında da bu hayati bir önem taşıdığı için tabii ki erken tanısını ve erken tedavisini önemsiyoruz. Yumurtalık kanserleri diğer jinekolojik kanserlerin aksine erken dönemde belirti vermemekte. Bu açıdan bizim için risk taşımakta. Ee, biz yumurtalık kanserlerini daha çok menopoz sonrası yaşlarda görüyoruz ve bu yaşlarda gördüğümüz kanserler daha çok epitelyum hücrelerinden oluşuyor. Tabii adet dönemi öncesinde, adet dönemi başlamamış genç kızlarda da bu görülebilir. Onlarda ise gördüğümüz kanser oranı daha çok yüzde altmış oranında embriyonik hücrelerden gelişmekte. E, risk grubundan bahsetmek gerekirse tabii ki ailesel kanserler, bir takım meme kanserleri, yine yumurtalık ve rahim kanserleri görülen ailelerde bu risk artmakta. Yine hiç doğum yapmamış hastalarda bu risk artmakta. Bununla beraber hormonal ve çevresel faktörler de çok önemli. Yine bazı genlerdeki değişikliklerin de yumurtalık kanseriyle beraber görüldüğü son dönemlerde bilinmekte. Bahsettiğimiz gibi e, yumurtalık kanserleri çok erken bulgu vermiyor. Bu erken bulgu vermemesinden dolayı da bizi tedirgin ediyor. Bu yüzden e, rutin, yıllık, jinekolojik muayeneler bu e, yumurtalık kanserlerinin tanısında çok önem taşımakta. Muayeneler sırasında rutin muayenelerimizde yaptığımız ultrasonografik muayeneler ve jinekolojik muayenelerde ele gelen kitle, yine yumurtalıklarda kistik e, ya da kitlevari e, yapılar görmemiz, karında serbest sıvı görmemiz gibi e, bulgular bizi daha ileri tetkikler yapmak noktasında uyarmakta. Daha ileri tetkikler noktasında da Doppler U S G ile kist cidarının kanlanmasını, yine kist cidarının kalınlığını e, ölçmekteyiz. Bununla beraber kistik kitleler içerisinde yumuşak dokular var mı? Buna önem vermekteyiz. Ee, yine karındaki serbest sıvının miktarı bizim için bu noktada önemli.